Arkadaşlar, birkaç gündür söylediğim hisselerle ilgili son ama son destek bölgelerini takip edin. Son destek bölgelerinin altında kalır da satmazsanız size ne olacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar, Grand Türk diye bir hisse vardı. Günlük, haftalık ve aylık RSI'da stop oldu. Şimdi size grafiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, hissemiz Grand Türk. Bu hafta takip listesine koymuştum ben. Arkadaşlar, hissemiz Grand Türk. Yani bir hisse günlük, haftalık, aylık grafikte %1 artı kapatmışlar, nasıl? Ha, aylık grafik demişim, pardon. Şimdi arkadaşlar, hissemiz günlük, haftalık ve aylık grafikte stop oldu RSI olarak. Yani aylık grafikte görmüş olduğunuz en düşük RSI burasıydı. Buraya indi. Günlük grafikte zaten çoktan stop olmuştu. Bugün biraz toplamış. Haftalık grafikte görmüş olduğunuz gibi stop olmuştu. Ta nereden nereye düştü? Grafik olarak da arkadaşlar şimdi bakalım. Yüzde kaç düşmüş? Evet, hissemiz arkadaşlar. Beni çıldırtıyor. CTRL Z. %50 düşmüş bu da arkadaşlar. Bugün %1 artı kapatmayı başarmış. Ben şok. Buradaki destek bölgesini oluşturdu. Güzel. Grand Türk. Grand Türk. Grand Türk. Evet. 320'nin altında kalmazsa destek bulacak gibi gözüküyor. Evet. 4 saatlikteki direnç bölgemizi hemen söylüyorum. Evet. Gün 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kalırsa 4 saatliğin üstünde kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu da olumlu bir işlem için.
Grand Türk, Grand Türk, Grand Türk. RSI 20'nin altına inmiş mi o? 22. Hayatının en düşük RSI değerini yapmış oldu. Güzel. 4 saatlikten takip edilebilir. 4 saatlik. 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde bir kapanış gelirse deneyeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. 4 saatlik hareketli ortalaması 341. 331 kapattı. 341'in üstünde kapanış gelirse ben bunu bir deneyeceğim ekmek parasıyla. Ekmek parasıyla bir deneyelim bakalım. Para lazım ya. Dof Robot gitti. Halka arz da satmıştık zaten. Bunu bir denemem lazım. Zaten çarşamba günü diğer halka arzlara başvuracağım. Borsa BIST 30 kağıtları da gitti arkadaşlar. BIST 30 kağıtlarından daha ortalama düşüreceğim kağıtlar var. Şimdi arkadaşlar o ayrı bir video olsun. Bundan sonra da onun videosunu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.